İsrailoğullarından Abid Barsisa, halk arasında sevilen ve sayılan bir kimseydi. Şeytan onu saptırmanın yollarını arıyordu. İblis bir gün bütün avanesini topladı ve sordu. Bu Abid'i kim yoldan çıkarabilir? O sizi artık aciz bıraktı. Şeytanlardan bir ifrit dedi ki, onu ben fitneye düşürebilirim. Bunun üzerine iblis, haydi hemen işe başla dedi. O ifrit şeytan yola çıktı. İsrailoğulları hükümdarlarından birinin konağına girdi. Sultanın güzel bir kızı vardı. O kızı çıldırttı. Tabipler çaresiz kaldılar. Günün birinde o ifrit insan suretinde geldi. Onlara şöyle dedi. Eğer o kızın iyileşmesini istiyorsanız Abid Barsisa'ya götürün. Ona dua eder, böylece iyileşir. Alıp Barsisa'ya götürdüler. Gerçekten genç kız hastalığından kurtuldu. Dönüp geldiler. Ancak bir süre sonra kız yine hastalandı. Bu defa insan kılığındaki ifrit onlara şöyle dedi. Eğer onun tamamen iyileşmesini istiyorsanız bırakın Barsisa'nın yanında birkaç gün kalsın. Kızı Barsisa'nın yanına bırakıp döndüler. Barsisa bir gün yemeğe oturduğu sırada ifrit kızın cinnetini tazeledi. Her yanını açtırttı ama Barsisa ondan yüz çevirdi. Bu iş böylece uzayıp gitti. Ancak günün birinde Barsisa onun vücuduna baktı. Dayanamadı ve onunla zina etti. Bunun üzerine ifrit ona geldi. Şöyle dedi. Sen bu yaptığın işten ötürü sultanın cezasından kurtulamayacaksın. Onu öldürmeli ve ibadethanene gömmelisin. Onu sana sordukları zaman da eceli geldi, öldü dersin. Barsisa kızı öldürdü ve gömdü. Gelip kızlarını sordukları zaman onlara kızın öldüğünü haber verince inandılar, dönüp gittiler. Bu arada ifrit onlara geldi ve şöyle dedi. Barsisa onunla zina etti. Duyulacağından korkunca da öldürdü. Bunun üzerine sultan adamlarıyla rahibin yanına geldi. Kızın mezarını açtılar, boğazlanmış olduğunu gördüler. Abid'i yakalayıp idam yerine götürdüler. Barsisa asılacağı sırada ifrit geldi ve şöyle dedi. Sana bunları ben yaptım. Onu başkasının boğazladığını haber verip seni kurtaracağım. Onlar benim bu sözüme inanırlar. Eğer bana secde edersen bunu yaparım. Barsisa, bu haldeyken sana nasıl secde edeyim? Deyince ifrit şöyle dedi. Başınla bana imalı secde et, ona da razıyım. Barsisa böylece şeytana secde etti ve imansız gitti.